Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir projeyle karşınızdayız.
Evet.
Babaannem ve anneannem de bizlerle bugün yakınlık büyüteci yapacağız. Malzemelerimiz büyüteç. Hani fırın kağıtları olur ya, onun rulolarında biri kestik parçalar.
Kestik.
Böyle bir kısa bir uzun. Hemen boyutlarını da sizlerle paylaşıyoruz, ölçülerini.
Buna gerek var mı?
Ölçü boyutları. Kısa olanın 9,5, uzun olanınsa daha büyük bir cetvel kullanıyorum. 10,5 olduğunu sizlere paylaşıyoruz. Şimdi bunun için malzemelerimizden bir de koli bandı lazım. Koli bandını şerit halinde kesiyoruz. Ondan sonra
Babaannesi kesti.
Kestim ya, o kadar geniş olsun dedim.
Evet.
babaannem kesti.
Hı hı.
Burada bir tane daha kesilmiş var. Bunu da sarıyoruz böyle çift taraflı olacak şekilde. Buraya yapıştırıyoruz. Anneanneciğim sen de yapıştırır mısın? Ondan sonra bir de büyütecimizi alıyoruz zaten. Üstüne ekliyoruz.
Ters çeviriyoruz.
Azıcık ters çevirip bastırıyoruz.
Bastırıyoruz.
Evet. Şimdi senden önce babaanneciğim. Yaklaştırıyor mu?
Hem nasıl?
Evet.
Ben deniyorum.
Çok azıcık bulanık gösteriyor.
Bantı bir genişletir.
Hafif bulanık gösterebiliyor.
Banttan. O da bantından.
Büyük ihtimal bantlı yerden ama böyle elektronik şeylere
Bantı. Aa, çok güzel. Hiç eğilmeye gerek kalmadı. Bantı biraz daha ince yaparsak görüş alanımız daha geniş olacak. Çok güzel. Öbür türlü böyle eğiliyorduk, boynumuz ağrıyordu. Ama şu anda bu şekilde her yere bakabiliyoruz çok rahat.
hem de çift taraflı.
Elimize evet. Eline sağlık babaannesi. Eline sağlık Eymen toprağım.
Sana da teşekkür ediyorum anneanneciğim.
Aferin oğluma.
Ve aynı zaman ama bir uyarıda bulunacağım. Elektronik şeyleri diğer şeylere ziyade olarak görüntü gösteriyor. Mesela şu anda size bakıyorum bir. Bir de masaya bakıyorum. Masa daha net, kamera daha bulanık oluyor.
Işığın etkisi var onun da.
Ondan dolayı elektronik şeylere bakmıyoruz.
Evet.
Anneannemin dediği gibi ışığın etkisi var. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.